Taraflar hazır mı?
Hazır efendim.
Davacı Ozan Yıldırım. Buyurun, boşanma gerekçeniz nedir?
Hadi artık göster şu fotoğrafları. Aldattı beni de. Rezil et şunu.
Boşanma gerekçemiz şiddetli geçimsizlik hakim hanım. Biz aramızda anlaştık. Bu evliliğe devam etmek istemiyoruz.
Allah kahretsin.
Bir şey mi söylediniz avukat bey?
Hayır hayır. Demedim, bir şey yok. Yardıma ihtiyacım var. Hemen hakim ara. Acil olduğunu söyle.
Kızım siz bir şey söyleyecek misiniz?
Evet. Evet, doğru söylüyor. Aramızda şiddetli geçimsizlik var.
Hangi konularda geçimsizlik yaşıyorsunuz? Örnek verin. Mesela sözlü, psikolojik, fiziksel olarak size şiddet uyguluyor mu?
Hayır. Hayır efendim, öyle bir sorun yok.
Tamam. Anlatın o zaman. Şiddetli geçinemediğiniz mesele ne? Bakın çocuklar. Geçerli bir sebep beyan edilmedikçe aile kurumunu parçalamayı uygun bulmuyorum. Hele sizin gibi taze bir evlilikte.
Biz birbirimizi dinlemeden suçluyoruz Hakim Hanım. Biz birbirimizi çok yanlış tanımışız.
Müsaadenizle. Evet. Yanılmışız. Evlenmekte hata etmişiz.
Acil bir durum mu? Bir saniye. Oturuma 20 dakika ara veriyorum.
Ben hemen geliyorum.
Ağam, telefonum arabada kaldı. Alıp geliyorum.
Çok geç. Artık bu evliliği kimse kurtaramaz.
Ya bir sürü salon var. Kim bilir hangisindeler, nasıl bulacağız?
Gerekirse tek tek bakacağız.
Tuvalete gitmem lazım. Hemen gider gelirim, çok acil.
Duruşmaya yetişeceğiz. Sonra gidersin.
Ben halımı da Aslım'ı da aradım. Hiçbiri telefonuna cevap vermiyor. Kim bilir neredeler.
Ya lütfen 2 dakika izin ver işte gideyim.
Kapat çeneni, yürü. Ozan'la Aslım boşanmadan gerçekleri söyleyeceksin.
Tamam söyleyeceğim, yemin ederim. Ama bir izin ver de gideyim lavaboya. Adliyedeyiz, kaçamam herhalde.
Sabır. İyi tamam hadi.
Tamam çabuk olun. Ben de yukarı bakıyorum.
Ozan. Sana da bu yakışırdı zaten. O fotoğrafları mahkemede kullanmamakla en doğrusunu yaptın. Sonuçta aslında bir geçmişiniz var. Aldatma mevzunu açman doğru olmazdı.
Tarık amca, fotoğraflar senin eline nereden geçti? Kim gönderdi sana? Nereden çıktı bu dosya?
Aslım'ın Ozan'ı aldattığına dair her şey burada. Ozan istemiş Berçin'in ayarlamasını. Mahkemede kullan diye.
Postayla göndermişler. İsimsiz bir zarftaydı.
Tarık amca, isimsiz zarfla gelen postayı sen neden mahkemeye delil olarak sunuyorsun?
Sen gönderdin sandım.
Allah Allah. Ben böyle bir şey yapar mıyım Tarık amca? Belli ki başkasının işi bu. Hayır, sen nasıl düşünürsün böyle bir şey? Ya, ne olursa olsun aslında benim bir geçmişim var. Yürüsün yürümesin. Biz kendi rızamızla evlendik. Onca insanın içinde ben Aslım'ı nasıl rencide ederim? Hayır, sen nasıl düşünürsün böyle bir şey?
Yanıldım Ozan. Sordum sana, sen cevap vermeyince kullanacaksın sandım.
Kim gönderdi ki bu dosyayı?
Merhaba Yağız, nasılsın?
Merhaba hocam. Sizin ne işiniz var burada?
Aslım'ın avukatlığını üstlendim.
Aslım mı?
Evet, biraz üzücü bir durum ama öyle olması gerekti.
Hocam duruşma bitmedi değil mi? Yani biz onun için geldik. Hala ayrılmadılar değil mi?
Yok yok, bitmedi ama ara verildi. Bu arada aramızda kalsın. Niye ayrılıyorlar? Yani ne oldu da bu hale geldiler? Senin bir fikrin var mı?
Hocam bence bu işin içinde bir oyun var. Aslında Ozan da çok yakın arkadaşım. Yani birbirlerini çok seviyorlar. Sonra ne olduysa Kaan diye bir herif çıktı. Durduk yere ben Aslım'ı seviyorum diye bir yalan söyledi. Sonra olanlar oldu işte.
Demek ortada bir yalan var.
Aynen. Ama adamı yakalayıp getirdik. Mahkemeye doğruları bir bir söyleyecek.
Neymiş doğrular? Niye yalan söylüyormuş, sana anlattı mı?
Ha yok. O kadar vaktimiz olmadı. Adamı kaçarken yakaladık zaten. Apar topar getirdik.
Ha, iyi yapmışsınız. Ya gerçekler ortaya çıksın da. Sonra ayrılıyorlar mı, tekrar birleşiyorlar mı kendileri bilir. Sen ne yaptın bu arada? Eylül mevzusu ne oldu?
Olmadı hocam. Başka biriyle evlendim.
Aa, bilmiyordum ya. Üzüldüm. Bilsem sormazdım, kusura bakma. Ben salona çıkıyorum, geliyor musun?
Ben Kaan'ı alıp geleceğim. Bu arada kaçıncı kattaydı?
Üçüncü katta aile mahkemesi.
Tamam. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi birader çık artık.
Yağız. Herkes salona girdi, duruşma başlıyor. Neredesin?
Herif çıkmadı ki hala. Bekle.
Allah kahretsin! Kaçmış!
Nasıl ya? Ne kaçması, ne diyorsun? Bulmamız lazım bizim bu adamı. Yok mu?
Yok! Göz göre göre kaçırdık adamı. Allah kahretsin!
Yağız yapma, ne yapıyorsun? Elini sakatlayacaksın.
Bari onlar mutlu olsalardı. Onlar kavuşsalardı. En azından onların bir yuvası olsaydı. Yok işte. Olmadı. Olmuyor. Bu dünyada hep bir kötüler kazanır be.
Tamam, bir sakin ol.
Onlar masumdu. Bizim gibi değillerdi. Biz birbirimizi bitirdik. Sevgimizi harcadık. Yaptıklarımızla, günahlarımızla. Biz sevgimizi öldürdük. Ama onlar öyle değildi. Dışarıdan birileri yaptı bunu onları. Görmüyor musun? Onları oyuna getiriyorlar. Biz de bir adam bile tutamıyoruz. Allah kahretsin.
Yağız dur. Senin bir suçun yok sevgilim. Sen de ben de. Bebeğimiz de masumuz. Ama olmadı işte. Aslım'la Ozan gibi bizi de birbirimizden ayırdılar.